Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak Burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımız için on beş otuz Nisan arasına özel şöyle genel bir aile falı olsun istedim. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız. Dilerim ki aile ilişkilerinizle alakalı çok güzel şeyler gerçekleşir sevgili oğlaklar diyorum ve hemen şöyle çok değer verdiğim her fırsatta söylediğim melek kartlarımı sizler için karıştırıyorum. Bu süreçte sizlere bir de meleklerin mesajı ne olacak diye bunu görebilmek adına şöyle bir tane kart çektim. Fincanımın arkasına bırakıyorum ve fal yorumumdan sonra meleklerin size olan mesajını da okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili oğlaklar. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi yorumlarıma geçeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşıp e, bilgi alabilirsiniz diyorum ve herkes gördüyse ben kendi gördüklerimle devam etmek istiyorum. Şimdi sevgili oğlaklar, bu arada evliyseniz eşinizle ya da eşinizin ailesiyle alakalı da bu e, falı dinleyebilirsiniz. Bunu hatırlatmış olalım. Bakın sizin kızgınlıklarınız var. Sizin e, sinirlerinizi bozan durumlar var. Sizin aile ilişkilerinizde yorulduğunuz durumlar var gibi görünüyor sevgili oğlaklar. Affedemediğiniz biri var. Bu çok net çıkmış. Bakın bu dediğim gibi evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir. Belki eşinizin kendisi bile olabilir. Bu kendi göbek bağınızdan kardeştir, annedir, babadır. Ee, böyle biri de elbette ki olabilir. Şimdi bir haksızlığa uğramışsınız ve gerçekten bu haksızlık karşısında e, yani bu durumu sindirememişsiniz ve affedemiyorsunuz. Kızgınlıklarınız çok büyük. Lakin e, bize burada fincan diyor ki güzel şeyler olacak. Yani sizi bu kadar kim kızdırdıysa, sizi bu kadar kim üzdüyse, e, ne için haksızlığa uğradıysanız ilahi adalet yerini bulacak diyor. Yani şimdi bu otuz Nisan'a kadar gerçekleşir mi? İnşallah olur ki e, yüksek ihtimalle olacak gibi zaten duruyor. Yani bu ilahi adalet zaten gerçekleşecek gibi duruyor ama velev ki olmadı, inanın çok da öteleneceğini zannetmiyorum. Sizi böyle üzen, sizi e, haksızlığa uğratan e, kişi ya da kişiler bunun e, bedelini ödeyecek gibi duruyor. Yani bedelini ödeyecek derken işte onların da başına o gelecek, bu gelecek demiyoruz, demeyelim. Aman Allah korusun, zaten karma da yaratmayalım. Burada e, haksızlığa uğradığınız en azından ortaya çıkacak. E, insanlar, bunu size yaşatan insan bunun farkına varacak. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bunun yanı sıra Ee, böyle bir arada kalmış hissedebilirsiniz yine bu süreçte kendinizi. Bu işte evlatlarınız varsa iki çocuğunuzun arasında kalmak gibi. Bu e, iki kardeşinizin arasında kalmak gibi. Belki anne babanın arasında kalmak gibi. Büyük bir mesele değil ama böyle hani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal e, deyimini de yaşayacaksınız gibi duruyor bu otuz Nisan'a kadar. Bir böyle arada kalıp yani ben şimdi ne yapayım, ben şimdi kimden yana olayım veya e, ben şimdi hangisine hangi derdimi anlatayım gibi yani e, hissedip böyle bir arada kalmışlık, bir sıkışmışlık hissedebilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir diyor bize kuvvetle muhtemel fincanımız. Bunun yanı sıra bakın uğurlu bir sürece giriyorsunuz sevgili oğlaklar. Yani düz, bozulan ilişkiler düzel, ilişkilerin düzelmesi adına, varsa ailede böyle maddi kayıplar bunların yeniden yerine gelmesi adına, varsa e, aile içinde bazı küslükler, dargınlıklar bunların bitmesi adına, işte bu uğradığınız haksızlıkla alakalı e, güzel gelişmeler almanız adına gerçekten uğurlu, şanslı e, olacağınız bir sürece giriyor gibisiniz. İlahi olarak destekleneceğiniz bir süreç gibi aynı zamanda hani deriz ya böyle melekler bizi koruyor diye, bu korunmayı gerçekten hissedebilirsiniz. Ee, bir şeyler böyle daha daha kötüye doğru giderken, daha kötüsü olacak diye beklerken son anda toparlanan durumlar yaşayabilirsiniz. Son anda kazaların, belaların e, ucundan kıyısından dönebilirsiniz. Çünkü ilahi güç gerçekten arkanızda ve bu gücü de dediğim gibi bu süreçte hissedecek gibisiniz. E, bu anlamda da çok şanslısınız ve dediğim gibi özellikle maddi kayıplar varsa, hani ailenizde işten çıkartılan birileri varsa kendiniz de dahil olabilirsiniz. Yeni bir iş kapısı gibi. E, bir yatırımda zarar ettiyseniz yeniden toparlanması gibi. Yani maddi olarak da manevi olarak da aile, e, siz ve aileniz şanslı da bir döneme giriyorsunuz ama özel olarak şahsınız e, böyle bir korunuyor gibi aynı zamanda diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Genel fallarda ne diyoruz? yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün olamayabilir. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini ben her zaman tavsiye ediyorum. Çünkü adı üzerinde genel bir fal. Böyle özellikle yükselen burcunuzu dinlerseniz inanın kendiniz için çok daha iyi bir öngörü oluşturmuş olursunuz diyorum ve ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabakta aktı. Şekiller artık meydana çıktı. Sizlerin de gördüğünü düşünüyorum ve hemen devam ediyorum. Şimdi hane içi e, her kimle yaşıyorsanız, evliyseniz eşle, çocuklarla ya da anne baba kardeşler ya da işte her kimle yaşıyorsanız.
Şimdi bir sıkıntı böyle artık e, sığlaşmış bir sıkıntı var hane içinde. Yani çok büyük bir mesele değil ya da sizi artık çok derinden etkileyen bir durum değil. Çözüme doğru gidilen bir problem olabilir bu. E, alıştığınız bir problem de olabilir. Yani bazen alışıyoruz ya o problemle yaşamaya. Onun gibi bir durum da olabilir. Neyse e, sığlaşmış yani e, çok artık böyle o belki yakın geçmişte olan tartışmalar ya da e, sizi üzen problemler, sıkıntılar gibi değil de daha böyle sığlaşan, daha e, üstten yaşayacağınız bazı problemler olabilir e, bu süreçte. Ama dediğim gibi çok büyük büyük problemlerden asla bahsetmiyoruz. Bakın, şans dedik fincanda. İnanın burada da kocaman bir e, balık var haneyi saran. Yani gerek kendinizi gerek hanenizi saran. Dediğim gibi bu e, kısmet, bu şans, bu varsa ailede bekar birileri belki yeni e, biriyle tanışmaya da yorabiliriz. Hayatlarına yeni biri girebilir, evlilik kararı alabilirler. Bu elbette ki siz de olabilirsiniz. Bu e, parasal konularda siz kendiniz ya da ailenizden biri iş kaybı yaşadıysa iş kapıları olabilir, böyle yeni fırsatlar olabilir. Yani gerçekten e, açık bir şekilde bazı kısmetler var ki hanenin üzerinde. İnşallah bu kısmetleri gerek siz gerek aileniz e, fırsata çevirebilirsiniz diyorum sevgili oğlaklar. Şimdi bütün bunların da yanı sıra bir dedikodu furyası da var. Ee, yine hemen hemen her zaman hemen hemen herkesin falında çıktığı gibi. Neden? Çünkü herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var. Yine sizin de böyle bir dedikodu furyanız, etrafınızda e, yapılan konuşmalar, gerek kendinizle alakalı gerek aileyle alakalı yapılan dedikodular, gıybetler yine böyle bir gırla gidiyor. Ama bir tanesi var ki e, sizin kulağınıza gelecek gibi. E, bir konuşma kulağınıza gelecek ve bu konuşmada biraz sizi e, canınızı sıkacak gibi duruyor. Burada sizi tek uyarmak istediğim şey e, o dedikoduyu size kim getirecekse, yani işte atıyorum Ayşe senin için böyle söyledi, Ahmet senin için böyle söyledi gibi, o dedikoduyu kim sizin kulağınıza getirecekse e, aileden biri gibi görünüyor. Yine böyle bir akrabalık ilişkisi olabilir bu getirenin. Onun da niyetinin iyi olduğundan emin olun. Çünkü e, o dedikoduyu getirenin de niyeti pek iyi değil gibi görünüyor. Bilginiz olsun, bu süreçte böyle bir durumda e, yaşanacak gibi duruyor. E, kem göze nazara bunlara artık zaten girmeyeceğim. Yine üzerinizde az da olsa bir negatif enerji var. Gerek sizin gerek ailenizin. Bunlarla alakalı da kendinizi lütfen koruyun diyorum ve Şimdilik kahve yorumum bu kadar efendim. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çekmiştik. Meleklerin size olan mesajını görebilmek istemiştik. Şimdi e, bu kartların enerjisine bu arada gerçekten çok güveniyorum. Ben bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve beni şimdiye kadar e, neredeyse hiç yanıltmadılar. O yüzden size gelen mesajı da evet çok merak ediyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Ee, beni dinliyorsanız, sesim size ulaştıysa ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak lütfen bana destek olun efendim diyorum. Videolarımı, yorumlarımı beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı daha sık gelebilsin diyorum ve kartınızı açtım. Meditasyon yap kartı geldi. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Şimdi burada size diyor ki sevgili oğlaklar, melekler e, aradığınız bütün gücün, e, aradığınız belki cesaretin, aradığınız iyi niyetin, aradığınız şey her neyse o onun zaten sizin kendi içinizde olduğunu, e, o kaynağın sizin içinizde mevcut olduğunu ve ona bağlanmayı bildiğiniz noktada da başaramayacağınız hiçbir şey olmadığını söylüyor. Ben gelen mesajı çok beğendim. Dilerim ki sizleri de mutlu etmiştir diyorum. Bütün gücün sizin kendi içinizde olduğunu lütfen unutmayın diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir suçilisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.